Herkesin içinde bir miktar merak vardır. Neden bazı yerler gizemlerle doludur? Bugün sizi bu merakın tam kalbine götüreceğim. Mel Kuyusu olarak bilinen, hem bilim insanlarını hem de maceraperestleri büyüleyen, korkutucu ama bir o kadar da büyüleyici bir yerden bahsedeceğiz. Peki, bu kuyu neden bu kadar ünlü? İnanışlar mı, yoksa ardındaki gerçekler mi onu bu kadar eşsiz kılıyor? Mel Kuyusu Amerika Birleşik Devletleri'nin Oregon eyaletinde bir çiftliğin ortasında yer alan derin bir kuyudur. Kuyunun ilk defa 1990'larda Mel Waters adlı bir kişi tarafından keşfedildiği ve halkın dikkatine sunulduğu bilinir. Mel, bu kuyunun sadece derinliğiyle değil, aynı zamanda tuhaf olaylarla çevrili olduğunu iddia etmiştir. Kuyunun hiçbir sonu olmadığı söylenir. İçine atılan hiçbir şeyin dipten ses çıkarmadığı anlatılır. Mel, kuyunun sadece fiziksel bir yapı olmadığını, bir tür başka boyuta açılan kapı olabileceğini öne sürmüştür. Kuyunun çevresindeki efsaneler onu gizemli bir hale getirmiştir. Kuyunun dipten gelen sesi. Kuyunun derinliklerinden insan benzeri çığlıkların geldiği iddia edilmiştir. Bazı ziyaretçiler, kuyuya yaklaştıklarında kendilerini rahatsız hissettiklerini söylemiştir. Kuyunun şifa gücü. Mel, kuyunun çevresindeki bitkilerin normalden daha hızlı büyüdüğünü ve kuyunun yanına bırakılan yaralı hayvanların hızla iyileştiğini iddia etmiştir. İçine atılan nesnelerin gizemi. Mel, kuyunun içine atılan nesnelerin adeta yok olduğunu belirtmiş, bir keresinde içine bir köpek cesedi attığını ve aynı köpeği ilerleyen günlerde canlı bir şekilde çevrede dolaşırken gördüğünü iddia etmiştir. Mel Kuyusu'nun iddiaları bilim insanlarının da dikkatini çekmiştir. Ancak kuyunun tam yeri kamuya açıklanmamış, bu da araştırmaların sınırlı kalmasına neden olmuştur. Yine de kuyunun yapısını anlamak için bazı teoriler geliştirilmiştir. Jeolojik anomali. Kuyunun bir doğal oluşum olan çok derin bir lav tüpü olabileceği düşünülüyor. Ancak bu tüplerin genelde belli bir derinlikte sonlanması, Mel Kuyusu'nun sonsuz gibi görünmesiyle çelişiyor. Manyetik alan teorisi. Kuyunun çevresinde manyetik dalgalanmalar olduğu söylenir. Bu, insanların rahatsızlık hissetmesini ve elektronik cihazların bozulmasını açıklayabilir.
Mel'in iddialarına göre kuyunun varlığı kısa bir süre sonra ABD hükümetinin dikkatini çekmiştir. Mel, hükümet yetkililerinin bölgeyi kapattığını ve kuyunun kontrolünü ele aldığını söylemiştir. Peki, neden bir kuyu bu kadar önemli olmuştur? Mel'in teorisi, kuyunun aslında bir tür enerji kaynağı ya da başka bir boyuta açılan kapı olabileceği yönündedir. Mel Kuyusu'nun hikayesi, radyolarda ve paranormal olaylarla ilgili programlarda defalarca tartışılmıştır. Özellikle Coast to Coast AM adlı radyo programında Mel Waters'ın yaptığı açıklamalar, kuyu hakkındaki ilgiyi artırmıştır. Bazıları tüm hikayeyi bir aldatmaca olarak görse de, diğerleri Mel'in söylediklerinin doğruluğuna inanmıştır. Mel, kuyunun derinliğini ölçmek için bir deney yapmış ve içine kilometrelerce ip sarkıtmış, ancak bir dip bulamamıştır. Bu durum, kuyunun gerçekten sonsuz olabileceği düşüncesini doğurmuştur. Peki, bu mümkün mü? Sonsuz bir derinlik, fizik kurallarına göre nasıl açıklanabilir? Bugün Mel Kuyusu'nun tam yeri bir sır olarak kalmaya devam ediyor. Kuyuyu bulmaya çalışan birçok maceracı başarısız oldu. Ancak bu durum, Mel Kuyusu'nun bir efsane olarak yaşamasını sağladı. Gizemini koruyan bu kuyu, hem bilim insanlarını hem de paranormal meraklılarını büyülemeye devam ediyor. Mel Kuyusu, sadece bir kuyu değil, aynı zamanda insan merakının ve bilinmeyene olan ilgisinin bir sembolü. Bu tür hikayeler her zaman insanları kendine çeker çünkü herkesin içinde bir keşif duygusu vardır. Peki, siz ne düşünüyorsunuz? Mel Kuyusu gerçek mi yoksa sadece bir efsane mi? Bu büyüleyici hikaye hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla gizemli hikaye duymak istiyorsanız, kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.